Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Mehmet Enes Gamer. Evet arkadaşlar, bu videomuzda video çekiyorum. Ama harbiden de çekiyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuzda ben bu videoyu da yapacağımızı karar vermeden niye böyle her şeyi atlıyorum ya? Bu videoda ne yapalım? Arkadaşlar bu arada bir duyuru yapacağım. Arkadaşlar elimle şarjla gelişiyorum bu arada. Sanki burada duvar var. Ben böyle buraya takacağım ya. Keşke öyle olsaydı. Ben nereye bakıyorum? Arkadaşlar bugün saat şuradan baksam gece yapamam. Gece dışarı çıkıyorum her akşam. Arkadaşlar bu arada koronada dışarı çıkmıyorum. Sesleri duyuyorsunuz. Geberiyoruz. Yakala. Burada bir fotoğraf çekerim. Duraklatıyorum. Ben niye duraklıyorum? Arkadaşlar bugün saat e, şimdi mi ne şey gelecek. P U B G Mobile'de ben şey yapacağım. P U B G'de. Arkadaşlar kendimi galiba velet tanıtacağım. Küçük velet. Velet sesi olarak da dolaşacağım. Yani velet sesi olarak dolaşacağım. Evet arkadaşlar, bunun gelmesini istiyorsanız sizden bir like istiyorum. Bay bay.